Adalet ve Kalkınma Partisi'nin geçici olması gereken, e, siyasette işgüdar hükümet denilen, yani günlük işleri, günlük e, meseleleri halledip e, imza, e, idare işlerini e, e, yapılabilir e, kılarak e, bir an önce bir yeni hükümete yerini bırakması gereken hükümet e, şu an Türkiye'yi bir savaşa e, sokmuş e, durumda. E, hem e, uluslararası planda hem içeride e, bu kadar milyon insanın hayatını e, doğrudan doğruya ilgilendiren işler esasen siyasi meşruiyeti olmayan bir hükümet tarafından gerçekleştiriliyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bugünkü Davutoğlu tarafından güdülen hükümetinin herhangi bir siyasi meşruiyeti yoktur. Halk Adalet ve Kalkınma Partisi'ne iktidardan çekil, başka bir hükümet kurulsun demiştir. Oysa A K P Başkanı Davutoğlu ne bu hükümeti kurmakta ne de iktidardan çekilmektedir. O yüzden biz diyoruz ki madem öyle, madem erken seçime gitmeyi düşünüyorsunuz, o zaman erken seçime gidelim. Ama bu kadar savaşa, bu kadar kıyamete, bu kadar gürültüye rağmen e, çok açık e, görünüyor ki Adalet ve Kalkınma Partisi erken seçime de gidebilecek durumda değildir. Çünkü bu seçimde de Halkların Demokratik Partisi ona e, ihtiyacı olan iskemleleri boşaltmayacaktır. Sadece yüzde on üç nokta biri tekrar almakla kalmayacağız. Oyumuzu yüzde on beşe, yüzde on sekize çıkartacağımızdan herkes emin olabilir.